Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Erol. Bugün sizlerle az önce duyuru videosu attım. İzleyen izlemiştir. Ama sonra video ters çıkmış. O yüzden tekrar şey yapıyoruz. Tekrar aynı duyuru videosunu çekeceğim. Çünkü ters olmuş. Arkadaşlar şimdi intro yaptığımı söylemiştim o videoda. Neyse ben şimdi başlamadan arkadaşlar introlar yapıyorum. Bu introlar şimdi siz yorum kısmına, bu videonun yorum kısmına ilk yorum geldiği anda, ilk yorum, bakın ilk yorum geldiği anda ilk yorum, iyi izleyin, ilk yorum <coughs> intro istiyorum diyen ilk yorum kendi <coughs> YouTube'dan veya bir yerde <coughs> bir intro bulacak. Ben şu introyu veya şu özelliklerdeki bir introyu istiyorum diyecek. Veya ismini verecek bulabilirse. Yoksa ben bulurum ona. İsmini verecek bana. Ben oraya isimle falan halledeceğim onu. Facebook'tan arkadaş olursanız Messenger'dan gönderirim. Oradan indirebilirsiniz. İntronuzu uzun tıklayınca indiriyordu sanırım. Olmazsa bir şekilde halletmeye çalışırım. S dosya yöneticisiyle şey yaparım, paylaşırım Mediafire'a falan. Oradan indirirsiniz. Şimdi kendime bir intro yaptım. Yeni. Bugün yaptım daha. Ah, izleyelim onu. Buraya bakmayın. Şu kısma bakmayın. <laughs> Bir arkadaş şaka, şaka yapıyordum da. Nerede o? Ha. Burada. İzleyelim videoyu. Bir dakika, açılma. Açılma. Ha, tamam. Burası fazla gelmesin diye. Buyurun, size bırakıyorum. Video bitince tekrar geri geleceğim. Hey, bunu unuttum. Tamam, şimdi geri geleceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videoydu. Bunu da bu arada YouTube'da paylaşacağım. Şimdi ne demiştik? Evet. Bu arada video bildiğiniz üzere ben şey yapamıyorum artık, biliyor musunuz bilmiyorum ama videonun başına intro koyamıyorum. Takılıyor. %5 oluyor. Intro yüklüyor. %5'te takılıyor. Normal videoyu çıkardığım zaman hiçbir şey olmuyor. Bunu öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Evet, kullandığım program Video Show ve Movie Studio. İkisinden de deniyorum, olmuyor. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. İkisinden de kullanıyorum, olmuyor. Bir yardım etseniz sevinirim. Bu arada az sonra çıkacağım Game Killer nasıl kullanılır videosunda tekrar görüşmek üzere.